Nefret edildim ben her zaman. Mikrofon başında sakin olamam. Benim liriklerim sabah sağlam. Yoruldum her zaman koşuşturmaktan. Sırtım her zamanki gibi sırılsıklam. Hepsi öldü, hepsine yaptım katliam. Sürtük benim hakkımda yok bilgin. Evet, eşlerim benim çok keskin. Beni tanısan bence iyi edersin. Yaptığım her şey kritik ve keskin. Ama hepsi kazanmak için. Pardon, yalakalık bana göre değil. Puz niye senden nefret ederlerdi? Sorun sende miydi? Hayır, her zamanki gibi ben açık ve nettim. Onlar yalakın önde gideniydi. Ben de onlardan nefret ettim. Eve gidip sürekli Eminem dinledim. Evet, evet geliştirdi beni nefret. Tüm gözler şu an benim üstümde. Sırtımdaki yüküm ezilmek üzere. Hem de sizin gözünüzün önünde. Başarmak zorundayım, dönemem geriye. Başaracağım zaten futbolcularım ileriye. Sen benim rakibim değilsin. Ben asla olamaz dengin. Fırtınalarım şiddetlidir. Senin gibiler tedirgin. Sen benim rakibim değilsin. Ben asla olamaz dengin. Fırtınalarım şiddetlidir. Senin gibiler tedirgin. Bakıyorum etrafıma. Anladım lan kim dost kim kolpa. Benimle bir daha uğraşıp durma. Sıkıldım seninle teke tek kapışmaktan. Hiç yorulmuyorsun mağlup olmaktan. Benim yazdıklarımın anlamını bana sormayın. Bütün yazdıklarım yaşadıklarımın anlamı. Anlatamam size kazanamadığınız paraları. Vay amına koyayım yaşamışım diyorum bazen. Düşe kalka çıktım ben enipten. Rap yapamadığım zaman zaten cenazem. Tamam anladım, vermeliyim kendime çık düzen. Kendime soruyorum lan nedir beni bu kadar üzen? Hadi söylesene kuzen. Nedir beni böyle üzen? Bilmiyorum deme sakın. Bunu bulmam lazım. Yüzüme kapattığınız kapıları açın. Bu binayı satın aldığımda ise kaçın. En iyi dostunuzu sıkınca hemen sattın. Bırak benden gelen rap durmadan aksın. Benden nefret edenler diğer arkalarla beraber. E pus senden ne haber? Senin halin benden daha beter. Pus her zaman kendi yolunu çizer ve o yolda devam eder. Sen benim rakibim değilsin. Ben asla olamaz dengin. Fırtınalarım şiddetlidir. Senin gibiler tedirgin. Sen benim rakibim değilsin. Ben asla olamaz dengin. Fırtınalarım şiddetlidir. Senin gibiler tedirgin.